Mesela Emre çok düşük yani. Emre normalde böyle değildir ya. Yüzü güler falan.
Şimdi aslında gerçekten e, dün aslında yani kafa açısından da saksı ardından zerde yorumu falan bizi gerçekten yoran oyunlar çıktı. Bunu hissettik yani gerçekten yarışma gitgide zorlaşıyor. E, ama gerçekten şu anda iyiyiz ve odak geldik buraya. E, mavi takım bugün kaybetmesi halinde ben çok zorlu bir pota geçireceğini düşünüyorum.
Neden?
Biz onu konuşarak geldik. Çünkü e, aralarında iki, e, iki oyunda kazanmışlar var. İkiye birler var. Yani dengeler şaşabilir. Biz bunu e, biz iki seferdir yaşıyorsak onların da onu yaşamalarını istiyoruz. O şekilde geldik buraya. Umarım biz kazanacağız bu oyunu.
Sizin hesabı tutmuşlar.
Şef, e, bizim hesabı bizden baştan beri biliyoruz. Tek yapmamız gereken şey hafta üç sıfır kapatarak bizim potadan kimseye gitmemesini sağlamaktı. Artık bu saatten sonra böyle üç oyun var. Bir kişi gidecek. İlla ikide birler, ikide ikiler gitmek zorunda bu saatten sonra. Ee, bizim amacımız tamamen haftayı üç sıfır şekilde kapatmak. Şirin'i bir sonraki haftaya geçirmek olacaktı burada.
Şunu da söyleyeyim şefim. Evdeki hesap bazenleri şey, çarşıya uymuyor. Ee, bunlar sadece düşünce, kendi istekleri, kendi arasında konuştukları şeyler. Biz öyle gelmedik buraya. Biz gerçekten ilk oyuna çıkıyoruz gibi. Odaklıyız. Çalıştık, konuştuk, toplantılarımız yapıldı. Zaten takımın ne kadar istediği gözlerinden belli. Biz bugün başaracağız.
Sana dün bir şey söyleyecekti. Sormak istemedi ama bugün söyleyeceğim.
Sorun şef.
Seni e, Semih seçmemek, senin yerinde Emre seçmek.
Evet.
Sana ekstra bir motivasyon verdi mi?
Ya şefim seçebilirdi veya seçemezdi. O kendi görüşü. Fakat ben olduğum takımın, giydiğim rengin hakkını vermek zorundayım. Takım için elimden gelen bütün mücadele yapıyorum. Şefim dün eve gittim, yemin ederim bütün tişört sırımsıplak. Yani o kadar mücadele ediyorum kazanmamız için. Ee, etkilemedi beni çok şefim ya, öyle söyleyeyim.
Tamam.
Bu hayatta e, kaybedenler karşısındakinin hesabını tutanlardır. Bunu da söyleyeyim. Kişi kendine... Kişi her zaman kendi hesabını tutmalı her zaman kişi.
Erim sen ne düşünüyorsun Emre'nin e, bütün hesapları takım konuşmuş gibi görünüyor.
Alper yine kitabın ortasından güzel bir şekilde konuştuğunu düşünüyorum. Onur abinin dediklerine de katılıyorum. Biz güzel bir takım olduk. En önemlisi inanan ve başarıya aç bir takımız. Asla rehavete kapılmadık. Ee, güzel bir iş çıkaracağımızı düşünüyorum. Sesim de artık e, son şeylerini, demlerini yaşıyor.
Hiç Hiç susmuyor.
Bugün herhalde tamamen kısılacak diye düşünüyorum.
Evde, Arkada.
Bir süre sessiz modda takılabilirim.
Hiç susmuyor diyor.
Hiç. Yani bir düğmesi var, bulamadık. Maşallah var.
Enerjim...
Yani.
Şey, hepsinde stres var.
var.
Bence. Hepsinde stres var.
Kaçırıldık.
Ondan sonra ben buradan görebiliyorum. Yani bir kaybetme korkusu var. Tamam, laflarınız güzel ama görüşeceğiz.
Afilli laflarınız var.
Görüşeceğiz.
Eda ne diyorsun, hesap kitap yapılmış.
Stres onlarda olduğu kadar bizde de var. Çünkü üç sıfır bitirip gerçekten Şirin'i diğer haftaya da geçirmek istiyoruz. Biz de farkındayız ikide birlerimizin olduğunu. O şeye,
Yok diyorlar bizde
Herkes kendini diğer haftaya geçirmek istiyor, Şirin'i değil.
probleme, Biz de geçmek istiyoruz. Onu geçerse otomatik biz de üç sıfır yapmış olacağız kafasındayız zaten.
Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir oyun oynayacağız dedik. Ee, ve bu oyunu oynamadan önce de aramızda çok değerli bir misafirimiz var. Hatta ve hatta şunu söyleyebiliriz. Çok değerli bir dostumuz var. Dostumuz derken sadece bizim değil, ülkemizin de yüz yıllık dostunu temsilen aramıza bir misafir geliyor. Çok büyük alkışlarınızla, çok büyük saygılarınızla Japonya İstanbul Başkonsolosu Kenichi Kasahara.
Merhabalar. Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Thank you for having me.
Buyurun.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Ay.
Ciao. Ay, konnichiwa.
Konnichiwa.
Merhabalar. Herkese merhabalar.
Merhaba.
Kolay gelsin.
Totemo yokatta. Watashi wa Danilo. Konnichiwa.
Her yerdesiniz şefim.
Siz de Türkçe olarak o zaman söyleyin.
Ya yok ya.
<laughs>
Aa, öncelikle çok teşekkürler. Uh, thank you very much for having me today. I'm so honored, and I'm sure you all are excited. I just heard you go crazy, and I'm sure everybody's going to do crazy today. Thank you for having me. Thank you.
Sayın, Sayın Başkonsolosumuz hepinizin çok iyi yarıştığını, çılgınca yarıştığını e, ve e, burada olmaktan çok memnun olduğunu söylüyor. E, sizlere teşekkürlerini iletiyor. Um, when, when I invited you, I just said that a friend for hundred years.
Oh, yes.
Um, this year is a very special year between Turkish and Japanese relationships.
Yes, that is.
Uh, do you want to talk a bit about that?
Yes. Well, uh, as he correctly said, uh, Japan, Turkey has the diplomatic ties for one hundred years, but our friendship between Japan, Turkey goes much longer. Mm. It all started with the uh, kind of sad incident of uh, Ertuğrul Fırkateyni, uh, but it turned out to be the story of friendship between the two countries and the two peoples.
Um, Sayın Başkonsolosumuza e, sizi davet ederken yüz yıllık dostumuz dedim. Dedik yüz yıllık diplomatik ilişkimiz tabii Türkiye ve Japonya arasındaki. Türkiye'yi ilk kabul eden ülkelerden biri Japonya. Fakat dostluğumuz çok daha eskisine, aslında acı bir olaya dayanıyor. Ertuğrul Fırkateyni'nin e, İkinci Dünya Savaşı'nda, e, Birinci Dünya Savaşı'nda pardon, e, Japonya'dan dönerken e, fırtınadan dolayı bir kazayla batması ve oradaki pek çok Türk e, denizcinin de karaya çıkmasıyla ve oradaki Japonya'daki adaların da kim olduklarını bile bilmemelerine rağmen onları kendi evlatları gibi bağrına basarak ilgilenmeleriyle Türkiye'ye geri yollayana kadar e, Japonların oradaki Türk askerlerimize destek olmasıyla başlayan bir dostluk var aslında aramızda.
Evet.
E, Bu da diplomatik ilişkilerimizin başlamasının yüzüncü yılını kutluyoruz. Sayın Başkonsolosumuz da bununla ilgili de ve çok sevgili dostum Bünyamin Aydın, zaten o yüzden bu ceketi giydim. Ee, içlerinizden bazılarının geldiği de e, bir davet verdik. Japon dostlarımız buraya geldi. Biz önümüzdeki sene onlara gideceğiz. Ee, bu dostluk her daim olsun çünkü gerçekten çok önemli, çok dostane, kültürüne, saygısına e, çok inandığımız iki ülkenin bu dostluğu bizleri çok mutlu ediyor.
Thank you. If I may add, and uh, if I remember correctly, uh, Japanese cuisine was uh, nominated and correctly registered as the intangible cultural heritage at UNESCO in the year of uh, iki bin on üç yılında.
iki bin on üç.
Uh, and but I did my research and I found out that the uh, Turkish keşkek was uh, there two years before <laughs> than us. So you are uh, our senpai, and I'm so, so happy to be here to share the, uh, the secret of Japanese cuisine with all of you today.
Ee, iki bin on üç yılında UNESCO tarafından Japon mutfağı e, taşınılmaz miras olarak, e, kültür mirası olarak kabul edildi. E, fakat e, Sayın Başkonsolosumuz e, diyor ki fakat ben bu araştırmaları yaparken öğrendim ki Türk keşkeği bundan iki yıl daha önce, bunun da iki yıl öncesinde e, bu mirasa kabul edilmişti. O yüzden bu konuda bizden biraz daha önce, önce geliyorsunuz diyor. E, her şekilde hepimizin çok sevdiği bir mutfak. E, bugün de tabii ki tahmin edeceğiniz gibi Japon mutfağı yapacağız. Ee, Sayın Başkonsolosumuz da buraya gelip bize teşrif ettiler. Hem bu yüzüncü yılı kutlamak adına hem de bu dostluğun bir göstergesi adına bugün mutfağımız Japon mutfağı arkadaşlar. Uh, your chef will also be here to assist us. He will be helping us to explain some of the dishes, if it's okay.
Ah, <laughs> okay.
<laughs>